Güne erken başlamanın öneminden bahsetmek istiyorum. Aslında gün değil, hayat sadece o yaşadığınız günden ibaret. Dün geçti bitti. Yarın bilmiyoruz. Dolayısıyla hayat şu an, şu sonsuz anda ve bugün de saklı. Biz çoğu zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Hayatta o kadar ezbere koymuşuz ki sürekli günler birbirini kovalıyor, mesailer birbirini kovalıyor. Aynı şeyi yaşayıp duruyoruz. Tekrar eden bir durum var. Çoğu insan hayatında. Yani %90'ımızın hayatı bu şekilde gidiyor. Oysa şunun farkında olursak arkadaşlar, 60-70 yıl yaşayacaksak ortalama, bütün bu 60-70 yılı aslında tek bir gün olduğunu bilirsek, tek bir gün ve bugün yaşadığımız bugün olduğunu bilirsek çok daha değerli kullanacağımızı düşünüyorum. Hakikaten de sadece sonsuz şu an var arkadaşlar. Sonsuz bugün var. Bitmeyen sonsuz bugün var. Yarın yok. Dün de yok. Sadece bugün var. Onun için hem bunların farkında olmak, bunun farkında olduğunuz zaman zaten sadece iş dünyasında başarılı olmazsınız. Hayatı sorgulayıp hayatı doğru anlama noktasını da bir veri olmuş oluyor elinizde. Öte yandan başarılı olmanın da sırlarının biri güne erken başlamaktan geçiyor. Bir insan saat 9'da iş yerine gidiyorsa geçmiş olsun. Gerçekten de geçmiş olsun. 10'da gidiyorsa zaten o günün ruhuna Fatiha'yı okumuş demektir. Dolayısıyla günü değerlendirmenin en temel yolu güne erken başlamaktan geçer. Ve o günün hayatının son günüymüş gibi yaşarsanız lezzet almaya başlıyorsunuz. Çok sevdiğim bir arkadaşım, dostum, canım ciğerim dediğim bir insan bana şöyle bir şey söylemişti. İçtiğim sudan lezzet almak. Daha başka bir şey söylemişti, o özel biraz. İçtiğim sudan lezzet almak. İçtiğiniz sudan lezzet almak istiyorsanız güne erken başlayın.